Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoya daha birlikteyiz. Bugün sizlere kitap incelemesi yapacağım. Sizler için aslında 5 tane kitap seçmeye çalıştım ama tabii ki de beceremedim. Söz konusu fantastik hikayeler, paranormal şeyler söz konusu benim seçim yapmam imkansız. Bir de kitapların arasından seçim yapmam tamamen imkansız. Çünkü ben her bir kitabımı ayrı ayrı seviyorum. Beni tanıyın videomda da size bunu bahsetmiştim. Kitaplar benim bambaşka bir tutkum. Hayatı bir şekilde öğrenme şeklim ya da kaçış noktam, üzgünsem, bir şeyleri unutmak istiyorsam da kitap okuyorum. Mutluysam da kitap okuyorum. Kitap aslında benim bir hayatım zaten. Kitap severler benim ne demek istediğimi, neden seçimde zorlandığımı çok iyi bileceklerdir. O yüzden mümkün olduğunca 10 taneyi indirmeye çalışıp sevdiğim kitap serilerini paylaşmak istedim. Burada göreceğiniz her kitap seri, çoğu bitti, çoğu devam ediyor. Mümkün olan en iyi şekilde bilgilendirmeye çalıştım. Lafı daha fazla uzatmıyorum ve ilk kitabımla başlıyorum. En sevdiğim paranormal ya da fantastik diyebileceğimiz kitaplardan ilki Harry Potter serisi. Bu Harry Potter serisi benim bu fantastik dünyaya ve girişimin ilk kitabıydı. Yani anlatılmayacak şekilde beni büyülemişti. Her zaman mitolojiyle ilgiliydim. Her zaman mitolojiye yüzünden fantastik bir diyarda araştırmalar yapıp onları yapıyordum ama araştırmalarım daha çok sürekli ansiklopedik bilgi şeklindeydi. Roman olarak bu sevdiğim mitoloji ya da fantastik dünyayı roman olarak hayatıma taşımamın nedeni Harry Potter serisidir. Bence herkesin ama herkesin okuması gerektiğine inandığım bir seri bu. Yani benim çocuklarım da ileride bir gün bu yaşa, bunları okuyacak yaşa gelirse kesinlikle ilk okuyacağım kitaplardır. Küçük büyük fark etmez aslında. Ben hala canım sıkıldığında herhangi bir kitabını açıp yeniden baştan sona okuyorum ve gayet de eğleniyorum. İnsanlara gerçekten fantastik bir dünyanın içerisinde arkadaşlık, dostluk, sevgi bağı, sadakat, iyilik ya da kötülüğün ne demek olduğunu öğreten güzel kitaplardan bir tanesi olduğuna inanıyorum. Bir diğer kitap gene kendi içerisinde bir fenomen olan Alacakaranlık serisiydi. Vampir kıza aşık olursa, onların deyimiyle aslan kuzuya aşık olunca durumu söz konusuydu bu kitapta. Bu kitap ilk bunu kardeşimden duydum. Kardeşim Alacakaranlık filmine gitmişti ve evde bir Edward rüzgarları esmeye başlamıştı. Her yerden Edward, Edward, Edward. Ya dedim ne bu? Filmi izledim. Bir sürü hatalarla doluydu ama çok severek izledim. Dedim bunun kitapları da varsa ben kesinlikle okumalıyım dedim. Ve seriyi okumaya başladım ve bir solukta okudum. Ve vampirlerle ilgili kitap okumaya başladığımdaki ilk serilerden bir tanesi buydu. Bir diğerine birazdan bahsedeceğim.
Bu kitapta beni en rahatsız eden olgu kızın birazcık saf demeyeyim de yani çok zayıf bir karakter olmasıydı. Zaten daha sonra bu zayıf kadın karakterlerinin sonundan güçlü bir karakter haline gelmesi üzerine birçok kitap yazıldı ve bence onların başını çeken kitap buydu. Kitap sonradan Bella'mız kendine geldi, daha güçlü bir hale geldi. Kendi içerisindeki belki de inatçı bağı buldu, bilmiyorum. Geldi ama ilk başlarda o kızdaki o kırılganlık beni birazcık rahatsız etmişti. Yani o kadar kırılgan bir kız nasıl gidip de vampire aşık oluyor? Kafası bunu nasıl alıyor ya da ruhu nasıl bunu kabulleniyor? Ben anlamadım. Bir insan güçlü değilse o kadar bir olağanüstü bir durumu kabullenemezdi. Bence kitabın başındaki o kızı bayağı bir zayıf gösterme olgusu bana birazcık yanlış gelmişti. Ama çok severek okuduğum bir seri. Böyle aşklı ve paranormali birleştirmek istiyorsanız kesinlikle okumanız gereken bir seri olduğuna inanıyorum. Ama bildiğimiz vampir kavramı burada tamamen değişti. Gündüz yürüyorlar falan. Bayağı bir kendi çaplarında değişik bir vampir olgusu çizildi. Bir diğer serimiz bakalım. Ölümcül Oyuncaklar serisi. Melekler ve şeytanların arasında yıllardır süregelen kavganın aslında anlatıldığı bir kitap bu. Meleklerin soyundan gelen nefilimlerle ilgili bir kitap. Bu melek kitapları, melek soyundan gelenler ya da meleklerle ilgili kitaplar arasında en sevdiğim serilerden bir tanesi Ölümcül Oyuncaklar serisidir. Ve her kitap birbirinden güzeldi. Her kitap birbirinden muhteşemdi. O kadar çok çıldırttı ki benim özellikle birinci kitabın sonunda yıkılmıştım. İpuçları vermemek için çok kitapların konusuna girmiyorum. Okuyun ve merak edin diye. Burada baş karakterimiz Jace ve Clary. Yani tamamen bir keşmekeşin içerisinden çıkıp 5. kitaba kadar geldiler. 5 kitabı yayınlandı. Artemis Kitabevi'ne ait bir kitap. Artık 6. kitabı ne zaman okuruz bilmiyorum. Artemis hayatımda gördüğüm en yavaş çeviri yapan kitap evlerinden bir tanesi. Türkçe'ye çevirirken çok uzun zamanlar geçiyor. Yani bazı kitaplarda ikincisini okurken Allah'ım ne olmuştu ya birincisinde dediğim oluyor. Gerçekten oluyor. Artemis biraz daha elini çabuk tutsa ve serileri daha çabuk yayınlasa hepimiz daha mutlu olacağız. Ben bir kitabın, okuduğum bir serinin Artemis yayınlarına geçtiğini duyunca bildiğiniz kafama yorgan çekip ağlıyorum yani. Çok ciddi şekilde ağlayacak hale getirebiliyor. Ve bu seri kendi içerisinden Cehennem Makineleri serisini çıkardı. Ve açıkça söylemek gerekirse ben bu Cehennem Makineleri serisini Ölümcül Oyuncaklar serisinden daha çok seviyorum. Ölümcül Oyuncaklar serisi günümüzde geçiyor. Gene aynı konu. Melekler ve şeytanlar arasındaki o çekişme, Nefilim soyu. Bu ise 1800'ler İngiltere'sinde geçiyor. Daha geçmişe yönelik bir kitap. Belki o yüzden mi beni etkiledi desem, çünkü ben eski kitapları, tarih romanları çok seviyorum okumasını. Ama hayır, beni bu kitaba bu kadar bağlayan olay tamamen Will karakteri yüzünden. Kitabımızın içerisinde bir Will'imiz var. Boncuk gözlü Will'imiz. Aslında bu kitapta da ondan söz ediliyor yani. Ölümcül Oyuncaklar serisinde de onların adı geçiyor. Kesinlikle iki seriyi de okumanız gerekiyor. Hangisinden önce başlayalım derseniz kesinlikle ben Cehennem Makineleri serisinden başladım ki zaten ben bu seriye ilk bununla başladım. İlk önce Cehennem Makinelerinin ilk kitabı olan Mekanik Melek kitabını okuduktan sonra çok hoşuma gitti. Daha sonra ana seriye başladım, öyle söyleyeyim. Onun daha çok kitabı yayınlanmıştı o sırada. Ona devam ettim. Bunun devam kitapları çıkana kadar. Will karakteri beni benden aldı. Tamamen aslında bazı insanların kötü karakter olarak adlandırabileceği, insanları sürekli laf sokan, hazır cevap, böyle kimseyi yanına yaklaştırmayan bir tip ama bunun altındaki yatan sebepleri öğreniyorsunuz ve Will'in kitaplara olan sevgisi, Tessa'nın da aynı şekilde kitaplara olan sevgisi beni resmen büyülemişti. Yani içimdeki kitap sevgisini tamamen çok düzgün bir şekilde kitap kelimelere döken bir kitap varsa kesinlikle Mekanik Prenses'tir. Bu serinin son kitabı olan Mekanik Prenses. Ben bu kitabın sonunda ağladım. Artık hani okurken kenarlarımda bir sürü peçete gölünün içerisinde oturuyordum. Kolay kolay kitaplarda ağlama gibi bir huyum yok. Çok acıklı değilse. Ama bu fantastik <laughs> hikayenin içerisinde ben bildiğiniz hastaymışsın, kolum çocuğum gitmiş gibi <laughs> ağlıyordum. Çok duygulanarak okudum. Özellikle son sayfalarda kitap sevgisinin ne demek olduğunu, çocuklara bunu nasıl öğretmeniz gerektiği değil aslında okurken siz anlıyorsunuz. Ve eğer lise çağlarında ya da fark etmez ya 40-50 yaşında olsanız da bence bu kitabı okuyun yani. Kitap sevgisi, kitap okuyamıyorum ben. Kitabı sıkılıyorum yani. Açın ve okuyun. Kitabın gerçekten ne olduğunu içerisinde size Will'in ve Tessa'nın ağzından anlatacaklar. Aralarda geçiyor. Dikkatli okumanız gerekiyor ama kesinlikle kitap sevgisini içinize işletecek ne inandığım serilerden bir tanesi. Hani şimdi burada söyleyeceğim serilerin içerisinde kesinlikle ilk 5 seçmeye başlarken ilk koyduğum kitap buydu. Çok severek okuyorum ve bu seriyi ikişer kere okudum ben bütün kitaplarını. Buradaki kitapların çoğu aslında ikişer üçer kere okunmuş durumda.
Diğer bir serimiz mitoloji tutkunu benim. Mitoloji olmadan bir iş yapması düşünülemezdi. Şimdi bu kitapları görenleriniz çocuk kitabı Ayşe onlar ne yapıyorsun diyecek. Olabilir. Çocuk kitabı olabilir ama ben çok severek okudum. Percy Jackson ve Olimposlular serisi ve bunun içerisinden çıkmış olan Olimpos Kahramanları serisi. İkisi de aynı yazara ait. Tamamen çocuk kitabı olarak adlandırılabilecek bir kitap ama değil. Mitolojiyi benim şimdiye kadar gördüğüm Yunan mitolojisini en düzgün bir şekilde, yani gerçeğe, araştırmalara en yakın bir şekilde aktaran kitaplardan bir tanesiydi. Aynı yazarın Mısır mitolojisiyle ilgili de bir kitapları var. Onları daha okumadım. Onları da başlayacağım. Bir böyle boş kitap kaldığımda kesinlikle başlayacağım. Merak ediyorum onu da bunun kadar iyi mi? Ve Titan'ın Laneti bu üçüncü kitabıydı serinin ama seri 5 kitaptan oluşuyor. Percy Jackson ve Olimposlular serisi. Burada bu seride Percy Jackson ve Olimposlular serisinde tamamen Yunan mitolojisini görüyoruz. Tanrılarımızı Yunan karakterlerinde görüyoruz. Bazı tanrılara birazcık muzurluk ekleyip benim kafamdaki tanrı imajına da faydalı olan, tekrar dönüp bazı mitoloji kitaplarıma okumama sebep olan bir seriydi. Çok severek okudum. Bir solukta okudum. Çünkü ben bunları filmden sonra gene Şimşek Hırsızı filminden <laughs> sonra keşfettim. Ve o zamana kadar zaten bütün kitapları çıkmıştı. Oturup bir solukta okudum geçtim. Ve çok severek okudum. Hatta ikinci kere okudum mu ben bunu? Yok, bunları ikinci kere okudum. Bir kere okudum. Şimdi söyleyecek olduğum içerisinden doğurduğu, benim <laughs> öyle dediğim seri içinden seri doğuran bir kitap. Olimpos Kahramanları serisi. Burada bu seride tanrıların, Yunan tanrılarının bildiğimizin Roma karakterleriyle, yani Roma mitolojisindeki karşılıklarını da görüyoruz. Aslında aynı tanrılar olup Roma mitolojisinde nasıl karakteristik özelliklerinin değiştiğini ve orada daha çok gezegen isimleriyle anılmaya başladıklarını ve bu iki farklı alandaki, iki farklı mitolojide Yunan mitolojisindeki tanrı kendilerini, karakterleri çakıştığında nasıl bir keşmekeş yaşadıklarını öğreniyorsunuz. Açıkçası ben Olimpos Kahramanları serisini, Percy Jackson ve Olimposlar serisini daha çok seviyorum. Çünkü iki sevdiğim mitoloji olan Roma ve Yunan mitolojisini çok güzel bir şekilde karşılaştırıyorlar. Kesinlikle okunması gereken bir seri ama bu seriyi okumanız için ilk önce bu seriyi okumanız gerekiyor. Çünkü buradaki karakterlerin çoğu bu serideki karakterlerden, yani Percy Jackson ve Olimposlulardaki karakterlerden. Önce bu seriyi okuyorsunuz, daha sonra bunu okuyorsunuz Olimpos Kahramanları'nın. Eğer öyle yapmazsanız tamamen kafanız karışıyor, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. O yüzden önce o. Bir diğer kitabımız Karen Mary Moning. Umarım doğru okuyorumdur. Şu anda gözümde gözlüğüm de yok. Her şey benim için bulanık. Bir İskoçyalı romanı. Ya da daha doğrusu bu bir seri aslında. Sisli Dağların Ötesinde diye de bir kitap vardı bundan önce okuduğum. Bu kitabı niye getirdim? Aslında ben bu seri de kendi içerisinde çok güzel. İskoçya'da geçiyor. İskoçya'daki yani İskandinav mitolojisinin başını çeken canlıları görüyoruz burada da. Ama neden getirdim? O kitabı neden getirdim? Aynı yazara ait Ateş Serisi diye bir kitap var. Tamamen İrlanda'nın içerisinde geçiyor. Tamamen periler üzerine, Anseli ve Seli sarayları üzerine kurulu bir kitap aslında. Çok severek okuduğum serilerden bir tanesi ama ben onu tamamen elektronik olarak okudum. Nasıl okudum? iPad'deki e-book ya da iBook olarak bilinen şekilde okudum. Şu şekilde kitapları indirip okuyabiliyorsunuz. Buradan okudum ve ben ilk 4 kitabını indirdim. Aslında bu yazarla ben ilk olarak Yenilmez Savaşçı kitabıyla tanışmıştım. Daha sonra yazarın diğer kitaplarını da okuyayım dedim. Onu o kadar çok sevdim ki diğerlerini de okumak istedim. Ve Ateş serisi tam bir furya olduğunu öğrendim. Ettim ve size şunu söylüyorum. İlk 4 kitabı bir haftada bitirdim. Nasıl yaptım bunu diyeceksin. Çok saçmalıyorsun şu an. Ya bildiğiniz yattım kalktım kitap okudum. O kadar heyecanlıydı. O kadar sinirimden artık kuduracak hale geldim ki ne olduğunu bilmem lazımdı. Hazır 4 kitabı da varken soluksuz bir şekilde okudum. Sonuçlarını, hani kitapları bitirmeyi konusunda, insanı merakta bırakma konusunda Jennifer'dan <laughs> yani Lüks serisinin yazarından kalır yanı yok. Muhteşem bir şekilde bitirdi. Aa, ne yapacağım? 5. kitaba nasıl ulaşacağım? Çıldırmış durumdaydım. Ve kendi kanalım sayesinde onu da beni takip ettiği için yorumbaz olarak bilinen, kitap yorumları yapan Büşra'cığım bana kitabı yolladı. Çok teşekkür ederim sana. Bir solukta okudum kitabı ve çıldırdım. O Mac'in yani yaptıkları artık boyundan geliyor. Kızın bir kulağından giriyor, öbür kulağından her şey çıkıyor. Çıldırttı yani, beni bu kadar delirten bir kitap karakteri daha yok. Lafı bu kadar yanlış anlayan, yanlış imgelere sebep olan, bütün olayın da kilit noktası olan bir karakter daha ben görmedim. iPad'i fırlatacak durumlara geldim. Artık sinirimden bir ara araya başka kitap soktum. Ama dayanamadım. Merak ettiğim için geri döndüm. Ateş serisi kesinlikle okuyun. Özellikle periler hakkında bir şeyler <laughs> merak ediyorsanız kesinlikle okuyun. Benim bildiğim peri kültürünün canını okudu kitap ama iyi ki de okudu. Bu yüzden perileri daha iyi anlamaya çalışmaya başladım. Daha çok araştırmaya başladım. Benim için yeni bir araştırma alanı olmuş oldu. Çok severek okuduğum bir seriydi. Seve seve yapacağım. Diğer bir serimiz belki de benim fantastik seriler içerisinde en sevdiğim, kadın karakteri de barındıran Anita Black serisi Artemis Yayınları ile birlikte çıkıyor. Yurt dışında bilmem kaç kitabı yayınlandı. Burada daha 16. kitabında mıyız? Sanırım 16. kitabı yayınlandı. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok sevdiğim bir seri. Bu Gök Mavisi Günahlar 13. ya da 14. kitabı. 13. kitabı bu. Çok severek okuduğum bir seri. Tamamen süper güçlü, kimseye eyvallah olmayan bir kadın karakter olan Anita Black, vampir avcısıyla karşılaşıyoruz. Vampirlerin legal olduğu bir <laughs> dünya söz konusu. Vampirler kendilerini insanlara açık ediyorlar. Onların hakları, onların infazı için görevlendirilmiş bir nevi vampir polis diyebileceğimiz Anita Black kendini bambaşka bir fantastik dünyanın içerisinde buluyor. Kaçtığı her şey resmen başına geliyor. İstemediği ot burnunun ucunda bitiyor gibi. İlk kitapta çok güçlü, herkese kapalı, asla dediği çoğu şey son kitaplara doğru tamamen yıkılsa da, kendi içerisinde çok güçlü bir kadın olsa da, kimseye eyvallah olmasa da, zaten silahlar, bıçaklar, olaylar dehşet bir şekilde kendisi bir aslında animatör olarak geçiyor. İlk kitaplarda onu animatör olarak tanıyacaksınız. Zombi kraliçesi diyenleri de var ama sonunda çok ama çok güçlü bir nekromancer haline geliyor ve kitabın serisini okudukça öğreneceğiniz gibi belli güç dengeleri var. Aslında güç dengelerinin içerisinde bir nevi alt basamakta olması gerekirken o birliğin içerisinde resmen birliğin efendisi haline geldi. En sevdiğim kadın karakterlerden bir tanesidir. Bir kadının içerisinde yaşayabileceği bütün karmaşaları bu kitabın içerisinde görebiliyorsunuz. Ama kadında çok ciddi bir güven problemi var. Yani canlı, supernatural olmuş, normal insan olmuş, onun için pek fark etmeden herkese aynı güvensizlikle yaklaşıyor. Ama kitabın sonunda neyin ne olduğunu görüyorsunuz. Daha son kitaba gelemedik ama her kitap kendi içerisinde başka bir hikaye barındırıyor ve ben gerçekten çok severek okudum. Birazcık baştaki tabularından ya da baştaki kurallarından son kitaba doğru iyice yoldan çıksa da, bazı insanlar bunu çok ciddi tepkiler verse de bence çok güzel bir seri. Herkesin kesinlikle, yani bu tarz kitapları okumayı sevenler için kesinlikle okunması gereken, kütüphanede olması gereken serilerden bir tanesi olduğuna inanıyorum.
Favori fantastik serilerim bu şekildeydi. Aslında daha birçok kitap var. Büyük ihtimalle montajlarken ay keşke şu kitabı da koysaydım, bunu da koysaydım diyeceğim. Ama inanın bana seçmek benim için çok zordu. Dışarıdan gelen sesler için çok özür dilerim. Evimizin yanında bir inşaat başladı. Tak tuk her yerden sesler geliyor ama bu videoyu hazırlamak istiyordum. Daha fazla kitap videosu için beğene basmayı unutmayın. Bu benim ilk kitap videomdu. İnanın bana gerçekten çok zor bir işmiş. Kitap incelemelerini çok uzun zamandır okuyorum ve kitabın içerisinden söz edip ama içerinde ipucu vermemek inanın bana çok zor bir şeymiş. Biliyorum ki eksik kaldığım yerler var ama bunları en yakın zamanda kapatmak istiyorum. Uzun zamandır kitap bloggerlığı yapanlarınız varsa ya da fikirleriniz varsa bu konuda lütfen bana yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.